Sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Brawl Pass alacağım. Yeni sezon geldi. Bir varmış, bir yokmuş sezonu. Şöyle küçültelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak şu elması alıyorum. Aldım ve artık açabiliyorum. Ne zamandır arkadaşlar bunu bekliyordum, artık açacağım. Şöyle yapalım. Heh. Açıyorum, açıyorum. İlk defa açacağım ya, çok heyecanlıyım. Açtım, yaşasın. Evet arkadaşlar, ilk yani savaş kutularını, paraları falan açacağım. İlk şurada paraları açalım. İlk defa Brawl Pass aldım, çok heyecanlıyım. Şimdi şunları yeni karakter çıkarsa onları veririz güç puanlarını. Prenses Shelly'yi alıyorum. Çok güzel, çok tatlı bir kostüm. Shelly'ye ilk defa bu kadar tatlı bir kostüm geldi. Çok güzel. Şimdi de ilk savaş kutularını bir açalım. Bundan çıkmadı. Başka savaş kutusu şurada var. Onu açalım. Çıkmadı. Ee, büyük kutu açıyorum. İnşallah çıkar. Bir şey yapacağım. <laughs> Kamerayı kapatacağım. Evet arkadaşlar, açtım, açıyorum. Ya çıkmayacağım. Kapıya. Arkadaşlar otuz beşten altında bir elmas verseydi çıkacak. Ama çıkmadı. Şimdi bir de burada büyük kutu var. Onu da açalım. Evet arkadaşlar, ya bundan da çıkmadı. Şimdi arkadaşlar büyük kutu açıyorum. Yani bir tane daha büyük kutu. Ya çıkmadı bundan da ya. Of. Artık son olarak mega kutu da açalım ve bitirelim arkadaşlar. Ya ondan da çıkmadı ya. Bugün şansım yaver gitmedi. Bu güç puanlarını arkadaşlar saklayacağım. Yeni karakter çıkarsa ay onu mesela eşe yapabilirim. Onları hemen harcamayacağım. Eşe yaparım daha çok. Onu eşya alacağım zaman ve ninja eşya alacağım zaman da ayrı ayrı videolar çekeceğim arkadaşlar. Ve şimdi de eşe bir bakalım.
Ash şöyle. Temizlemesi gereken çöpler Ash'i deli ediyor. Hasar aldığında veya verdiğinde daha çok öfkeleniyor. Öfkesiyle daha hızlı ve tehlikeli hale gelse de zamanla sakinleşiyor. Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Heh, yine yaptım. Açtım. Evet. Ay yanlışlıkla açtım. Bunu başka bir yere koymam lazım. Şuraya koyacağım. Şimdi bir eşi deneyelim. Eskiden ben de denemiştim ama videoda değildim. Şimdi de videoda deneyelim. Bu, bu görsel de o kadar güzel ki ben en çok Unicorn Barley'i sevdim. Çok tatlı. Biraz internet kasıyor arkadaşlar. Şöyle altındaki çubukları dolduğunda daha çok hasar veriyor veya da canı güçleniyor. Orayı tam anlayamadım. Şöyle küçük, yani çok can olmayan robotlar atıyor ve en yakındaki düşmanlara saldırıyor robotlar. Biri üç yüz can veriyor. Daha sıfır kupayken. Böyle bir karakter. Ama bence Ash değil de Ninja Ash bayağı iyi bir karakter. Bayağı güzel. Skill iki'de güçlendirelim. Başka güçlendirilecek karakter var. Bunu da yapamıyormuşum. O zaman onu da sonra yaparım. Arkadaşlar bir de Prenses Shelly'yi deneyelim. Şuradan. Çok güzel bir kostüm arkadaşlar gerçekten de. Arkadaşlar saçına bakar mısınız? Gül gibi çok tatlı. Şöyle tacı falan var. Tokası çok güzel ve kaplumbağası var. Şöyle elbisesi de bayağı güzel. Ayakkabılarını ayağını giymemiş. Elinde götürüyor. Böyle çok güzel olmuş bence. E, Shelly'nin bence en güzel kostümü bayağı iyi olmuş. Bir de bunu deneyelim o zaman. Heh. Şuradan dene. Bence çok güzel bir kostüm arkadaşlar gerçekten. Şöyle yapayım. Bakalım atışları. Bakamadık. Arkadaşlar internetim kasıyor. Şu an evde değilim, başka bir yerdeyim. O yüzden özür dilerim. Bu arada arkadaşlar okullar da açılıyor. İlkokullar iki gün sonra açılıyor. Ay ilk birinci sınıflar iki gün sonra açılıyor. Ee, diğer birinci sınıftan büyük sınıflarda haftaya pazartesi açılıyor. <laughs> Heyecanlı mısınız değil misiniz? Ben çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar şimdi ben ultisini doldurdum. Videoyu başlattım mı? Başlatmışım. Ultisi güzel. Kaplumbağalar falan çıkıyor. Çok tatlı bir kostüm. Ben çok beğendim. Bence Brawl Pass'in en iyi kostümü. <laughs> Evet arkadaşlar, Prenses Çilek'e ben bayıldım gerçekten ve Brawl Pass alınca renklere bakar mısınız? Hepsi birbirinden güzel parlıyor, çok iyi. Bir tek beyaz parlamıyor. Beyaz da parlasa çok güzel olur ama beyaz bence kimse kullanmıyordur beyazı. Ben mor yaptım çünkü şu anda Squeak var ama Squeak'i değiştireceğim. Albayrak yapacağım ama sonra eş aldıktan sonra eş yapacağım. Şimdilik en iyi karakter bende Albayrak var. Albayrak yapacağım. Turuncu olsun. Ama turuncu yakışır. Ya lacivert var mıydı? Yok. Tamam. Güzel. O zaman arkadaşlar kulübüme de katılabilirsiniz. Şuradan açalım. yirmi kişilik şu anda kulüp arkadaşlar. on bin kupadan sonra gelebiliyorsunuz. Gelmek isteyenler tabii ki de gelebilir. Bu arada kanalıma arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil tuş abone olduktan sonra yanında zil tuşu ol-, oluyor. Zil tuşuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Zil tuşuna bastıktan sonra kanalımın video attığımda yeni videomun geldiği, e, gösteriliyor. Bu arada arkadaşlar ben Prenses Çilek'e gerçekten bayıldım ya. Ben de bu saç modelinden istiyorum. Çok güzel. Ay, çok güzel. Kıyafet falan da çok güzel. Ve atışları falan da bayağı iyi. Çok güzel. Bence en iyi kostümlerden biri. Yani arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.